Merhaba sevgili yarışseverler. 22 Eylül Kocaeli programıyla karşınızdayım. Yine çok heyecanlı, çok güzel, yüksek bir ikramiye vermeye meyilli zor bir program. Cazip atlar sizlere önereceğim. Bugün özellikle Elazığ'da 3 tane üyemiz oyunu çok kolay buldu. Aslında biraz dikkatli olsak hemen hemen bütün üyelerimizin bulması gereken bir oyundu. Günün kritiklerine geçince ben anlatacağım tek tek nerede hata yaptığımızı. Bizim de tabii ki minik olsa hatalarımız var ama alternatif bankolarımızda çok kolay bulunması gereken bir oyundu. Bursa'da da özellikle bir numaranın ilk ayaktaki ilk altılımızda ve ikinci altılımızdaki bir numaranın yarıştan çıkmasıyla Ferhat Bey diye yanılmıyorsam biz bir anda kurgu bankolarımızı değiştirdik ve çıma çımaya yöneldik. Ama YouTube'da bir gün önceden video çektiğimiz için maalesef sizlere ulaştırma durumumuz olmuyor arkadaşlar. Çünkü ben daha bir numaraya daha çok güvendiğim için 3 numara yalnız kalınca ben oraya at önerdim. Güvenemeyiz dedim. Kurgu bankosu olarak mümkün yani oynamayın dedik. Bankolarımız da geldi. Bakalım neler olmuş. Tek tek üzerinden gidelim arkadaşlar. Evet. Bursa 1. altılıda favoriler geldi. Yorum yapmayacağım. Fazla bir şey vermedi. Evet, çıma çımayı ben anlatarak zaten ondan sonraki koşuda Feyman abi yarıştan çıkınca ben Baba Cahit'e güvenemeyiz dedim bu mesafede ve çıma çımaya yöneldi. Kurgu bankomuz çıma çımaydı. Bir de bir bankomuz daha vardı. Neden koşular üzerinde koşu koşu gidelim. Kafamız karışmasın arkadaşlar. Çünkü vereceğim kritiklerin sizlere sonraki yarışlarda da çok faydalı olacağına inanıyorum. Age of Hearts önerdiğimiz safkanlar tabelayı tamamladı. Bullhead günün en büyük bankosu, bombası, özür dilerim. 85 lira gibi bir ganyana geldi. Yine sizlere 3 at içerisinde önerdim. 3 attan sonra 3 at daha önerdim. Bu neye katkı sağlıyor? 3 atı kafaya alıp 3 atı da arkaya bağlayan arkadaşlarımız 700 lira gibi bir ikramiyeyi bir misli bulan var, 10 misli bulan var. Sıralı ikiliyi aldılar arkadaşlar. İşte ben her zaman söylerim, bizim önerdiğimiz cazip atlarla 3 lira, 5 lira, 10 lira neyse oyun yapıp altılıdan daha fazla da ikramiye kazanabilirsiniz. İşte Bullhead bunun en büyük örneği. Biz bu tip safkanları hatırlarsınız. Ağustos 1 bizi yeni takip eden izleyicilerimiz varsa Ağustos 1 videomuza da bakabilirler. Orada İzmir 105 bin lira veren İzmir altılısını da sizlere YouTube'dan armağan ettik. Birçok arkadaşımız YouTube'da buldu o ikramiyeyi. O gün hatta son ayak sıralı beşlisini ve son ayakta da yine 85-86 lira ganyanlı bir atı 5 at içerisinde önermiştik. Yanılmıyorsam Tam atın ismini hatırlayamadım. Seri bir safkandı. Çıktığı gibi kazanabileceğini söyledim. Yani bu tip safkanları biz çok öneriyoruz. Gerçekten öneriyoruz. Gerek geçen sene gazetemizde de gerek yıllardır da YouTube'dan da sizler de aylardır takip ediyorsunuz zaten. 30 lira, 20 lira. Ganyan'ı ne olursa olsun biz Ganyan'ına bakmıyoruz. Biz düşünce üretiyoruz. Safkanın geliri varsa sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Kafa at olarak öneriyoruz. Bazen banko öneriyoruz. Bazen 4-5 at içerisinde. Bizim farkımız bu. Biz derin düşünmeye çalışıyoruz. Yine çiftesini 335 lira çiftesini alan arkadaşlarımız oldu. Bu taraftan Uğur Bey'le 100 küsür lira çiftesini alan oldu. Birçok arkadaşımız da Petrocelli'den ikinci bankomuzdu. Foto'da mağlup oldu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim en büyük hatam King of Victory. Haftalardır takip ettiğim, önerdiğim bir safkandı. Yine gözden kaçtı. Öyle söyleyeyim. Gerçekten gözden kaçtı. Yoksa bizde yoktu derim. Olur biter ama takip ettiğimiz bir attan yatmak insana, birçok arkadaşımız yatması, yani sebebiyet vermek beni gerçekten üzdü ama Coşku yarış içerisinde başına gelmeyen şeyler kalmadı. Ona çarptı, buna çarptı, engellere düştü. Buna rağmen çok iyi koştu. Ben doğru at önerdim aslında ama rakipler arasında King of Victory'yi önermem gerekirdi. Benim en büyük hatam yorgunluktan, yoğun tempodan King of Victory'yi önermemek oldu. Son ayakta yine favorisi geldi. 10.000 lira gibi güzel bir ikramiye verdi. Bakalım Elazığ'da neler oldu. Elazığ'da çok güzel bir yorum verdik yine. Evet. Latest Novel 4-5 at içerisinde önerdik. 25 lira ganyanla. Bu safkan zaten yarış hayatına Kocaeli'nde yanılmıyorsam başlamıştı. Hemen bir bakalım. Evet. Yani eğer bir tane kaçak safkanlardan biri eksik olsaydı ben yanına at önermeyecektim. Çünkü son yarışında pistte önleri, yani yarışın sonlarına doğru önde götürdü. İzmir'de Selim Kaya ile ilk yarışını kazandı. Çok güçlü bir orijini var. Bu safkan bizi yanıltmadı. Bu kadar yüksek ganyana gelmesi beni şaşırttı. Sonrasında Kürşat Han yine kafa atımızdı. Sevay vardı ama kurgumuzda Abana Bey vardı. Ama en favorisi geldi, öyle söyleyeyim. Yutan Girdap. Bu safkanı da ben bugün banko öneremedim. İkinci sıradan önerdim ama bu safkanı da zaten banko önerseydik altılıyı neredeyse 5 liraya bulacaktık arkadaşlar. Ben çok süratli safkanlar olduğundan Deli Cihan'ı önerdim. İşte başka kimi önerdik? Yani oğlum Seymen'i önerdik. Zor bir yarış olduğunu söyledik. Ama bu safkanı da güvenip banko oynayan arkadaşlarımız altılıyı buldular. Çünkü son ayağa da ben banko önerdiğim için 9 numaralı safkanı alternatif bankolarımız ama ben kurguda 5. ayağı önerdim. Oraya geldiğimde de nedenini anlatacağım.
Sonrasında Yıldızhan, Alptağı ben kesinlikle birbirlerini yiyeceklerini ve yarışı sürpriz bir sprinter bir safkanın, Mapro'nun, Cash to Master'ın, hatta Silver Cloud'un Wild West'in bile kazanabileceğini söyledim ama bu iki safkanın da bitirebileceğini söyledim. Dolayısıyla çatı içerisinde Yıldızhan, Mapro, Cash to Master 5-6 at içerisinde hepsi vardı. Yarış söylediğimiz gibi gelişti. Yıldızhan numarayı vermedi. Sonlara kadar da direndi. Ama işte Cash to Master gelse daha cazipti. Mapro çok cazip değildi ama ikinci attı ama çatımızda sonuçta 4-5 at içerisinde olan safkanlardan biri kazandı. Günün yine en büyük bombası Damaris'i ben 5. sıradan önerdim ve zaten 5 at önerdim. İlk 5 tamamladı. Ben bu koşuya şöyle bir yorum yaptım. Damaris ve New Alaçat ikisinden biri koşuyu kazanacak. Ben kalemi New Alaçat'a kırıyorum dedim ama keşke Damaris'e kırsaydık da çok kolay bir altılıyı daha birçok arkadaşımıza buldursaydık. Dolayısıyla yine cazip bir atı altılı ganyan 21 milyar verdi. Hayırlı uğurlu olsun. 3 tane arkadaşımız buldu. Evet, bu safkanı da 5 at içerisinde önerdiğimiz için alternatif bankolarla çok kolay buldular. İşte Superfast'ın, yani Superfast ve başka bir at önerdim yanına. Bakalım kimmiş. O da 5 numaralı safkandı. Başka at önermedim arkadaşlar. O da 3. oldu. Yapacak bir şey yok. Ama başarılı bir tahmindi. Yine alternatif bankolarımızda çok kolay verdik. 5 ganyanında bulunan arkadaşlarımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılarımız daim olsun. Ben elimden geleni yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama at yarışında bazen sürpriz atları da versek, yani sizlere zemin yaratsak da yan yana getiremiyoruz. Getirmek de sizin maharetiniz. Çoğu zaman da getirdiğimiz de oluyor. Çok kolay bir şekilde bu mecralardan sizlere çok da güzel oyunlar bulduk. Ama bu tip atları da vermek bence yine başarılıdır. Sizleri önemsediğimizin, sizlere saygı duyduğumuzun bir kanıtıdır arkadaşlar. Bizleri takip etmekten vazgeçmeyin. Birkaç gün, 3 gün artık bu oyun böyledir. Kötü gidebilir, 3'te kalabiliriz, 4'te kalabiliriz ama genele baktığınızda sizlere ne kadar güzel oyunlar, güzel atlar verdiğimizi unutmayınız. Ve mutlaka da videomuzun beğeni tuşuna basalım arkadaşlar. Bunu refleks haline getirelim. Bu çok önemli bizim için. Lütfen beğenelim ve videomuz daha iyi yerlere gelsin ve atın kadar varsın da daha çok insana sesini duyursun. Evet. Açalım 7'li plase şartlı 3. 2 yaşlı İngilizler 1400 kum. Gerçekten zor bir koşu. Döker Boz ilk yarışını kazandı ama ağır kilo önde kaçacak. My Dear Azra öyle. Matador Yıldız, Goguş. Bunlar hep kaçak safkanlar. Ben 5 numaralı Küçük Yıldız diyeceğim öncelikle. Sebebini hem yarışlarını beğendim hem de bu safkanın Dark Power gibi bir kaliteli kardeş olması ve sprinter tek safkanın olması. Bir tek Ankara'dan gelen Matador Yıldız'ın uygun kilosuyla ilk rakibi olarak görüyorum ama zor bir yarış olduğunu da söyleyeyim. 5 ve 3 diyorum arkadaşlar.
Beşinci koşu ikinci altılı ganyan başlar. Maiden 3 yaş Araplar 1200 kum. Zor bir koşu gene, işte safkanların totolarını görüyorsunuz arkadaşlar. Tay yarışı farklı gelişim süreci içerisinde olduklarından farklı sonuçlara gebe tür koşular. Geçen dedim dün İzmir'de mesela hiç sürpriz olmadı tay yarışlarında. Favorilerimiz kazandı ama bazen de çok enteresan sonuçlar çıkabiliyor. 3 tane safkanı sizler için öne çıkaracağım. Bunlardan 1 numaralı Destan Yazar. Ankara'daki ilk yarışında 1200 kumda 1.26 ile 3. oldu. Son 200'lere kadar kolay gelen safkan piste uyum sağlarsa bence şansı yüksek. 2 numaralı Editör özellikle son çim koşusu çok iyiydi. Seri kumcu Tövbekar'la kardeş safkan kesinlikle ihmal edilmemeli. Bir de 4 numaralı Olgun Ak diyeceğim. Son İstanbul'daki 1200 sentetikte 1.23'lük oldukça parlak bir derece çıkardı. Baba Mevlüt'e dayanan anne hattı ve seri yapısıyla çatımızda mutlak suretle olmalı. 4-2-1'i ben ayırmıyorum. Tay yarışıdır. At yazacaklar. 7, 6, 5, 9. İkinci ayak şartlı 2, 3 yukarı İngilizler 1200 kum. Bu koşuda da gerçekten her an terse yatabileceğimiz bir koşu. Birbirinden süratli safkanlar var. Yarış 1200. Öne çıkaracağım 3 tane safkan var ama ola ki trafik sorunu yaşayabilir. O olur, bu olur. Dolayısıyla kaçak safkanlardan da ilave yapabilirsiniz. Ben sprinterlere şans vereceğim. Sebebine gelince Alija, Ekodayı, Komşu, hatta My Blitz, Hoca, Junior Dancer, Indian dediği bunlar gerçekten çok seri safkanlar. Bu gidişatta önceliğimiz 5 numaralı Mekanik, 6 numaralı Blevus ve 4 numaralı Emek Yemez olmalıdır arkadaşlar. Blevus'u hatırlarsanız kazandığı yarışta yine Türkiye'de kimse de olmazken sizlere kafa atı önerdik. Birçok arkadaşımız da oyun kazanmıştı. İkinci ayakta 5'li ganyanında ilk ayağıydı hatırlarsınız. 20 küsür lira ganyana gelmişti. Bugün yine çok şanslı. 5-6-4 önceliğimiz olsun ama koşu gerçekten sıkıntılı. Mesafe kısa. 7-2-11-8-1 daha sonra şans verilmesi gereken safkanlar. Üçüncü ayak handikap 15, 3 yukarı İngilizler 2000 metre kum. Bu koşuda 2 numaralı safkan Airman benim favorim. 1 numaralı Fate Wolf Wolf ve bir ihtimal Star Ruby'nin ufak tefek baskısı önünde ben kazanmaya yakın görsem de kilo farkları var. Aşağıda da tehlikeli atlar var. Bu koşu gerçekten zor arkadaşlar. Yani gönül ister ki kesin kazanır diyebilelim ama ben yarışın zorluğunu sizlere, koşunun zorluğunu sizlere anlatmakla mükellefim. Benim asıl sorumluluğum bu. Koşunun analizini, duygusunu sizlere geçirmenin daha faydalı olduğunu inanıyorum. Sizler de kendi tuttuğunuz atları gidişatı anlayarak, gidişat ve bilgiler, bizim verdiğimiz bilgiler neticesinde gözden geçirirsiniz. Bir nevi test edersiniz. Bunun daha önemli bir hizmet olduğunu düşünüyorum.
Evet. Peki yarış hızlanırsa neler olur? 4 numaralı Star Scream olur. 5 numaralı Güzide Zeynep'in müthiş bir kısrak. Biraz geç toparlıyor ama sonlarda eğer devrini alırsa geçemeyeceği safkan yok. Yine Spring Break son yarışında 1400'de 1.27 yaptı. İzmir'de uzunlarda da başarılı. Yine Babaros her zaman veriyoruz. Sert gruplarda bile ikinci oluyor, üçüncü oluyor. Ben 2'yi bir adım öne alsam da 4, 5, 7, 8 numaralı safkanları çok şanslı görüyorum ama dışarıda bıraktığımız 6 numaralı Bornet startta kalmasa mutlak suretle yarışta olacak 9 numaralı Batumi ve diğerlerinde şans verebilirsiniz. Yani koşunun hakkı açık konuşmak gerekirse kapatılmalık arkadaşlar. 4. ayak kısa vade 7 dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 kum. Bu koşuda 2 tane at önereceğim. Sebebine gelince 5. ayakta da bir cazip banko önererek en azından sizlere oyun buldurmayı hedefliyorum. Bu koşuda da yani Prenses Merida son yarışı çok iyiydi ama bir de Heroes, bu iki safkanın dışındaki safkanların hepsinin birbirine yakın performanslı olduğunu biliyoruz. Yarışlarını izliyoruz. Videoları da defalarca izledik. Yani Innocent Coast, Miss Tonya, One Love, Differente, Nilgün Sultan, işte Perilla'nın kardeşi Kar Tanesi, gerçekten zor bir koşu arkadaşlar. Ben ama iki tane safkanı öne çıkaracağım. Kurguyu kolaylamak için bunlardan genel performansta azıcık öne çıkan 2 numaralı Enoch'un Coast ve Kumun efsanesi Velociraptor ile annesi kardeş olan 4 numaralı One Love diyeceğim. 2-4'ü kurgu için yeterli görüyorum ama gerçekten arkadaşlar 6-3-5-8 bu safkanlardan hangisi gelse sürpriz ve bomba sayılmamalı. Evet, Altılı Ganyan'ın 5. ayında ben bu koşuda bankomu bu koşuda seçtim. Ankara'da ilk startında seriliyle dikkat çekip iyi koşup ikinci olan 6 numaralı Yiğit Lamih diyeceğim. Aynı koşusunu pistte tekrarlarsa kazanan taraf olur. Ben koşudaki safkanların videolarını izledim. Seri bir safkan yok. Bence yarışı Kadir Tokaçoğlu'nun tercihiyle de teşvikiyle de önlere düşüp ben potalamasını bekliyorum ama şu olumsuzluk da var. Birçok safkan, çoğu demeyeyim birçok safkanda farklı illerden geldiği zaman da Kocaeli'ne uyum da sağlayamıyorlar ama bunu da göz alarak atın da performansını ve pedigrisine güvenerek bir at, zorlu programda da bir ata kalem kurmak gerekiyor arkadaşlar. Rakipleri kim olur? Pistteki iki yarışta gayet tatminkar olup biraz zor toparlanan 1 numaralı Babacan'dır. Yine Akaslan gibi unutulmaz bir safkanla aynı anne atından gelen kuma ilk kez çıkacak 3 numaralı Kondu Bey'i, Kaysbert Kısrağı 7 numaralı Arzu Gelin. Olur ki kalabalık gruplarda bir bankosu olup tasarruf kullanıp o ayakta bir banko hakkı kullananlar buraya başka kimi yazayım derse altınlar yanına 1, 3, 7 numaralı safkanları yazabilirsiniz. 6. ayak handikap 14 dişi 4 Araplar 1800 kum koşuyu da açalım arkadaşlar. Bu koşu Koşuyu şöyle anlatayım ben sizlere. Signora bir kere önde gidecek ama bugün kendisini bozacak çok safkan var. Kuğu Güzeli var. Sonrasında Porsuk Kızı var ve onu atlayabilecek Soyu Güzel var. Ben Soyu Güzel ve Eğilce'nin, Ekürler'in çok iyi koşacağını düşünüyorum. Birinci at olarak öneriyorum. Sonrasında eğer startta kalmazsa bu gruba gücünün yeteceğini düşündüğüm 11 numaralı Gonca diyeceğim. Ve çok iyi yarış beklediğim, kendini unutturan 6 numaralı Kozmos diyeceğim. Eğer yarış kafamızdaki gibi çok hızlı giderse, Signora kopartamazsa ön grubu, ki bana göre kopartamayacak. Bu safkanlardan biri koşuyu kazanabilir arkadaşlar. Çatı için ben 12-7 ekürleri, sonrasında 11 ve 6, daha fazla at yazacaklar da 9, 5, 3 ve 13 diyeceğim. Evet, şablonumuzu da şöyle açalım arkadaşlar. Gerçekten zor bir koşu. 3. ayakta 2'yi de alternatif tek olarak kullanabilirsiniz. Son ayakta ekürlere getirebilirsiniz. Ama ben kurgu bankosu olarak da 6 numaralı 5. ayaktaki Yiğit Lami'yi seçtim. Program gerçekten zorlu arkadaşlar. Umarım düşüncelerimiz doğru çıkar. Düşüncelerimiz saha içerisinde karşılık bulur, zemin bulur ve sizlere kazanç olarak geri döner. Her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, doğru düşünelim, doğru analizi yapalım. Bugün kazanamazsak yarın kazanırız. İşte çoğu zaman da gördüğünüz gibi doğru atlarımız geliyor. O zaman da kazanca geçiyoruz. Yani haftada bir gün, iki gün bile, haftada bir gün bile bir altılı bulsak, oyun bulsanız 2000, 3000 ki biz bunu çok veriyoruz biliyorsunuz. Ayda en az 3-4 tane altılıyı net bir şekilde veriyoruz ki bunların miktarı genelde 10.000 lira civarında. Yani ayda 2-3 tane altılı bulup veya bir tane bulup 4-5 bin lira cebinize koyduğunuz zaman şans deneme imkanınız daha da artıyor arkadaşlar. Eğer bunları değerlendirip kazanırsanız eliniz güçlenir ve bir gün, iki gün, üç gün kaybetseniz bile moraliniz yine yerinde olur. Bu iş bir moral oyunudur. Çünkü birçok arkadaşımız, bizler de biliyoruz, kızıyoruz, küsüyoruz, jokeye kızıyoruz, yorumcuya kızıyoruz ama bu oyunun nedenselliğini bilmeden kızmak olmaz arkadaşlar. Bu yarışın doğasında her şey var. İşte 85 lira ganyanı 3 atta bulursun. Tabela yanında 8 atta 15 lira ganyanı atı bulamazsın. Bu iş böyledir. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Umarım yarın şans yanımızda olur. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.